Kızıllığını gözlerime armağan eden güneşe baktım. Marketler kapanır birazdan. Ezan okunalı çok olmadı. Üzerimde anlamsız bir yorgunluk. Cuma pazarının son saatlerinde ucuza giden sebzeler. Musalla mezarlığının yanından geçerken harfleri yuta yuta üç ihlas bir Fatiha. Zihnimi hemen ölüm duygusundan uzaklaştırmak ve bir an önce beni bekleyen arkadaşlarımı daha fazla sövdürmemek için dakika başına düşen adım sayımı artırdım. Önceleri şiirler yazmanın bir yetenek ve irade ürünü olduğuna inanırken, bir kez şiirin deryasına girmekle şiir yazmamak seçeneğini sonsuza dek kaybettiğimi şimdi anlıyorum. Yaşamak adına söylenen sözleri şiirden başka bir şeyle tavsif edemezsin. Yolda yürürken aklıma böyle şeyler gelir işte benim. Belki de bu dakikalarda, yani dikkat gerektiren pratik işlerden geriye kalan vakitte, insan sonraki pratik işlerini tanzim etmek yerine görünmeyen aleme matuf düşüncelere dalarsa, yaşamı ölümcül bir ağırlaşma ve yavaşlamayla birlikte bitkinlikten başkasını üretemez hale geliyor. Arif'e alacağım hediyeyi düşünmek varken gözlerimi kapatarak hayal aleminin labirentlerinde yere kapanıyor. Başımı göğe kaldırıp bağırıyor, bembeyaz koridor duvarlarını yumrukluyorum. En onulmaz insan tiplerinden biri hem deliliği hem de ucundan veliliği görmüş olanlar sanırım. Bir çocuk mendil uzatıyor. Karanlıkta nasıl görüyor ağladığımı? Farkına varıyorum, bu çocuk mendil satıyor. Mendil alsınlar diye bazı zamanlar ayakkabılarını giymeden çarşıya çıkıp mendillerden kazandıklarıyla yeni ayakkabı alacaklarını söylüyorlar. Belki de doğrudur. Bakmadım ki kalplerini yarıp. Bayramın dördüncü gününe tren bileti aldım. İliklerime kadar işlemiş bu şehirden ayrılıyor olmak. Hayatla tanıştığım, sokaklarında ağlamayı, üşümeyi öğrendiğim bu şehri terk ediyor olmak. Nedense ayrılık ağır gelmese de kalıcı bir hüznü bırakıyor gözlerime. Ben bu şehirden ayrılacağım ve ne tren istasyonunda, ne trende giderken ne de varacağım yere vardığımda ağlayacağım. Aylar sonra bir akşamüstü gar meydanında yürürken birdenbire oturup bir banka ne varsa hüzünden mamül akacak gözlerimden.
İnsanlar gidecekler. Şehirler, binalar, çay bahçeleri terk edecek beni ama akşamlar kalacak bende mahzun bakışlar, ölümsüz sitemler, ağır sözler, kırık kalpler, nedameti arşa uzanan keşkeler saracak beni. Bilemiyorum, hayatı bu denli yavaşlatan, kan debisini bu denli düşüren nedir ki? Kendi ellerimizle yaptıklarımızdan başkası mı sanki karşımızda bulduklarımız? Çok mu basit açıklıyorum bazı şeyleri? Diğer sebepleri tahfif mi ediyorum? Hiç cevap biriktiremedim ben. Sorulardan yapılı bir zihnim var. Bu günler, bu ağır günler gün aşırı nükseder böyle. Sıkıcı ve suratsız günlerin encamını düşünürken elimden kalemi atıyor ve bir sigara yakıyorum. Hayat da böyle aniden bitiverecek değil mi? WhatsApp'tan birçok mesaj gelmiş. Haber bildirimleri. Rusya'da darbe söylentileri. Başıboş köpek sorunu. Doların uçuşu. Kolombiya'ya düşen uçaktaki beş kayıp çocuğun aylar sonra canlı bulunması. Aylardır aramadı. Mesaj da yok. Sigarayı porselen külükte söndürüp tekrar kaleme davranıyorum. Kafeye girince bizimkileri göremedim. Mekanın sahibi Selam abiye sordum. Bugün hiç gelmediler dedi. Her zaman oturduğumuz yere oturup bir Marlboro yakacaktım ki bizimkilerin "İyi ki doğdun Ahmet, iyi ki doğdun Ahmet" seslerini koro halinde duyunca ne yapacağımı bilemez halde gülsem mi ağlasam mı bilemeden dikeldim kaldım. Bu arkadaşlarım tarafından kutlanan ilk doğum günümdü. Kahrolsun emperyalizm yazıyordu pastanın üstünde. Biz yıllardır okuduğumuz kitaplarla emperyal güçlerin korkulu rüyası olduğumuza inanmıştık. Bir ilk gençlik hülyası mıydı bu, yoksa gerçekten oklarımız erişiyor muydu düşman saflarına emin değilim. Her günü şiir gibi geçen çocuklardık. Duyumsadığımız göklerde ve yerde ne varsa hayatın bizzat kendisi ve var edeniydi. Gemilerin su üstünde gidişi, gece ve gündüzün birbirine geçişi, ayların sayısı ve tayin edilmiş yörüngelerde yürüyen gezegenler, diyorduk ki buna karşı gelmeyin ey insanlar. Peki bizim neydi vaziyetimiz? Vaazların tesiri tatbike rapt edilmişse hangi sözümüzün vardı kıymeti harbiyesi? Yaşamayı bileydim yazar mıydım hiç şiir demişti üstadım. Günler böyle gelip gidiyor işte dostlar. Bu ve geçen akşamlar nüanslarla ayrılsa da birbirlerinden özün közü sönmüyor hiç. Bağlayamıyorsun bazı cümleleri kendinden sonrakine. Bu neyin nesi diyorsun. Anlamıyorsun ve derin anlamların peşine düşerek var bunda bir şey diyorsun. Halbuki yok.
Hayatlarımız ne kadar makulse sözlerimiz de o kadar makul. Yatsı okunuyor. Kitaplarımın iniltisini duyuyorum rafta. Telefonum çalıyor. Arayan Mehmet. Ekrandaki telefon işaretini sola kaydırdım. Tedbirini terk eyle. Takdir hüdanındır. Selami abi yarın gelsin başlasın diyor işe. Selami abi neyi başlatabilir ki?